Saatlerdir dışarıdaki sesin bitmesini bekliyorum ama pazarda olsa asla bitmiyor. Artık bir şekilde çekelim istedim. Şimdi bugün sizinle çok farklı bir tarif öğrendim. Onu deneyeceğim. Ben de ilk defa yapıyorum. Birlikte deneyimleyeceğimiz bir tarif olacak. Açıkçası artık diyet yapamıyorum, tatlı istiyorum, tatlı krizindeyim dediğim zaman Kebiracım'dan sağ olsun almış olduğum bir tarif. Şimdi malzemelere şöyle yakından bir bakalım. Yulafımız var. 2,5 yemek kaşığı kadar yulafımız. Bizim bunu öncelikle incecik öğütmemiz gerekiyor. 1 çay bardağı kadar suyumuz, 1 çay bardağı kadar sütümüz, şekerli vanilyamız ve 2 tane yumurtamız var. Aslında tarif çok farklı. Hiç böyle bir şey denememiştim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hep birlikte hazırlayalım. Bu tarifi yiyen herkesin resmen pastanın içerisindeki krema kadar lezzetli bir tarif olduğunu söylüyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Bunun üstüne isterseniz badem ve birkaç tane fındıkla da süsleyebilirsiniz. Ben şimdi geri kalanını böyle bir tane küçük kabım vardı. Cam bir kap. Onun içerisine koyup buzdolabına atacağım. Ki biraz soğuk çok daha güzel olduğunu, resmen bir yaş pastaymış gibi hissettirdiğini söylemiştim. Bir de eğer şekeri çok az gelirse birazcık pekmezle tatlandırabileceğimi ya da işte doğal bal varsa bunlarla tatlandırabileceğimi söyledi. Ama açıkçası benim için bu gayet iyi. Hiç fazladan bir kalori içerisine katmama gerek yok. Şimdi tadına hep birlikte yorumlayacağız. Kalanını da şuranın içerisine katacağım. Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Açılışı şöyle pastacı kreması adında lezzetli mi lezzetli, sağlıklı mı sağlıklı harika bir tarifle açmış bulunuyoruz. Buna birlikte bakalım istedim ama ben masaya gelmeden önce dayanamadım ve birkaç kaşık aldım. Açıkçası çok lezzetli olmuş. Hiç bu kadar Gerçekten bir pastanın içerisindeki kremaya benzeyeceğini düşünmemiştim. Birebir bildiğiniz pasta kremasının birazcık daha az tatlı hali. Neden? Ben içerisine pekmez veya bal gibi bir şey koymadım. Daha öncesi yulaf karışımlarında da zaten kullanmadığım için kalorisini arttırmamak adına bu şekilde tercih ettim. Üzeri normalde çok daha güzel süslenebilir bir şeyler yapılabilir. Ama bu benim kahvaltı öğünüm olduğu için ben üzerine daha fazla kaloriyi arttıracak bir şey koymadan yapmak istedim. Geri kalanını buzdolabı attım. Aslında bu tarifi akşam yaparsanız sabah böyle işe giderken hemen çantanıza atmalık, işte yolda yemelik harika. Hem kurtarıcı, pratik hem de soğuk olduğunda çok daha lezzetli olan bir tarif önerisi. Buraya getirdim. Şu an çok sıcak. Hem konuşurken birazcık soğusun, konuştuktan sonra da birlikte tadına bakarız istedim. Ben size birazcık tüm samimiyetimle içimi dökmek istedim. Neden? Şimdi bu kanalda genel itibariyle kilo verme serüvenimi paylaşıyorum. Kilo verme sürecimi paylaşırken benimle birlikte pek çok insanın motive olması beni müthiş mutlu ediyor. Aynı şekilde beni de motive ediyor. Ama şunu görüyorum ki buradaki motivasyon kaynağı %99 olsa da o %1'lik kaç kilo verdin, kilo verebildin mi, işte diğer videonun arasında çok bir değişim yok gibi. Ufak da olsa, kalp kırmayan da olsa en azından sorular hem DM'den gelen hem yorumdan gelen sorular beni birazcık sıkıştırıyormuş gibi hissediyorum. Arkadaşlar burası bir platform ve ben bunu canlı yayın halinde yapmadığım için bazı videolarımız birkaç hafta öncesinden de çekilmiş olabilir, o gün de çekilmiş olabilir, farklı günlerde veya farklı tarihlerde çekilip kanala yüklenmiş de olabilir. Öncelikle bunu bir göz önünde lütfen bulunduralım. İkinci olarak da şöyle bir şey söz konusu. Ben bir insanım ve kilo verme sürecinin ne kadar zor olduğunu gerçekten deneyimliyorum, yaşıyorum ve buna hem psikolojik olarak, hem nefis olarak, hem beden olarak, hem de sağlık olarak hepsini bir bütün olduğu zaman sonuç veren bir süreç olduğunu artık çok net biliyorum. Sizle de bu sürecimi birazcık paylaşmak istiyorum. Aslında öncelikle bu konuşmayı hiç yapmamam gerektiğini, bir süre kanala video atmamam gerektiğini düşünmüştüm. Sonra benim bu süreci çok güzel idare etmiş, yüksek yüksek kilolardan 58 kilolara kadar düşmüş arkadaşım Kebire'ye bir alo dedim. 5 dakika konuşabilir miyiz dedim ama o konuşma 55 dakikalık bir konuşmaya dönüştü ve onun sayesinde bu harika tarifi keşfetmiş oldum. Tarifi keşfetmeme sebep olduğu için Kebiracığıma da çok teşekkür ederim. Şimdi ben nasıl bir süreçten geçiyorum? 2 haftadır biraz ilaç kullanımıma ağırlık vermiş bulunmaktayım. Kullanmadığım bir ilacım vardı. Tekrardan ona başladım. Ve bu ilaca başlayacağım zaman ödem sıkıntılarımın tekrar olacağını, işte tekrardan biraz vücudumun ödem tutacağı söylenmişti. Ödem tutacak deniliyor. Hani vücut ödem tutacak, tedirgin olma, korkma, işte sabah çok şiş uyanabilirsin ya da işte kilo verme sürecinde olduğun bilindiği için kilo vermiyormuş gibi hissedebilirsin denildi. Şimdi böyle söylenince sanırım benim de üzerime birazcık öncelikle bir motivasyon kaybı oldu. Yani ben bir şeyler yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum ama pat diye bir ilaç kullanıyorum ve hem görsel olarak hem tartı olarak yaptığım her şey inkar ediliyormuş gibi geliyor. Öncelikle bu bir köşede dursun. İkinci olarak da kendime şunu söyledim. Zaten aylardır böyle sağlıklı beslenmeye dikkat ettiğim için, özen gösterdiğim için ya zaten ben birazcık kilo alacakmışım. Hani azıcık da şundan yesem bir şey olmaz herhalde diye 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 o 2 haftalık azıcık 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 gerçekten dağa dönüştü.
Hem psikolojik olarak zorlandığım için hem de bedenimin artık böyle ya işte yapıyorsun yapıyorsun zaten bir şey değişmiyor. Bak bir ilaç geliyor bütün düzenimizi alt üst ediyor dediğini fark ettim. Neden? Çünkü 3 günün ilacı kullanmaya başladıktan 3. 4. günün sonunda tartıya bir çıktığımda 79,5-80 arası olan kilomun bir anda 83,5'lara falan çıktığını gördüm. Ve çok üzüldüm. Yani bir kilo vermek için kaç günüm geçiyor ama 2-3 kiloyu birkaç gün içerisinde alabiliyorum. Artık böyle su içsem yarıyor lafını ödemde yaşadığım için çok çok mutsuzum. Böyle artık bütün dengem düzenim bozulmuş, mutsuzluğa böyle kendimi kaptırmışken Kebira ile yaptığım telefon konuşması bana çok iyi geldi. Tekrardan silkinmek için ne yapabilirim dedim. Çünkü şu an ilaç kullanımım artık bitti. 2 haftalık bir süreçte onu geride bıraktık. Bana kilolarımı ve psikolojik bozukluğumu kâr bırakarak çok şükür 15 günlük sürecimi bitirdim. İlacımı bitirdikten sonra şimdi şuna geldim. Kebira dedim, alıştım bu düzensizliğe. 2 haftada yani öyle bir şey ki güzel şeye vücudu alıştırmak aylar alabilirken kötüye, rahata, saçma sapan beslenmeye alışmak çok hızlı oluyor. Ne yapabilirim arkadaşım dedim. O da bana dedi ki genel itibariyle ne yapıyorsun? Nasıl besleniyorsun? Ne yapıyorsun? Bana birazcık bahseder misin? Bahsettikten sonra o da şunu söyledi. Bence de spor saatini değiştirelim. Neden? Çünkü ben gece spor yapıyorum. Saat 11 ile 12 arası ya da 12 ile 1 arası çok geç spor yapan birisiyim. Hem çok geç spor yapıyorum, işte ondan sonra uyuyorum. Bu da aslında kalbi çok rahatsız eden bir şeymiş. Bunu mesela yeni duyuyorum. O kadar şey araştırmama, o kadar spora gitmeme rağmen mesela bunu hiç duymamıştım. Büyük ihtimalle spora gece gitmediğim için hiçbir zaman böyle bir uyarıyla karşılaşmadım. Kebiracım sağ olsun bana şunu söyledi. Spor yaptıktan hemen sonra kalp ritmini 2-2,5 saat gibi bir sürede kazanıyormuş. Eyvah. Eğer bu ritmi kazanmadan uyursak kalp ne yazık ki çok yorgun düşüyormuş. Aslında ona çok zarar veriyormuşuz. Şu sıralar benim de kalbim biraz rahatsızlık veriyor bana. Yani birkaç haftadır. Tekrardan böyle eskisi gibi olmasa da kalbimde bir ağrı hissediyorum. Açıkçası pandemiyi de birazcık boşluk sayarak 6 ayda bir yapmam gereken, gitmem gereken doktor randevuma da biraz aksattım. İşte iyiyim zaten bir sıkıntı yok, bir sorun yok diye diye aslında bir kalp doktoruna da görünmem gerekiyor bu süre zarfında. O yüzden kalbimde biraz ağrıttığımı fark edince acaba ona sebebiyet veren benim sporum mu diye biraz korktum. Kebira'nın bana bu uyarıda bulunması beni çok mutlu etti. Şimdi şuna gelecek olursak akşam yaptığım sporu sabaha alalım dedim. Hem de şöyle bir çılgınlık yapalım. Aç karınla spor yap dedi. Tamam dedim, yapabileceğimi düşündüm ama birazcık da korkmadım değil. Sonra bana şunu söyledi. Sabah kalkar kalkmaz bir fincan kahve içebilir misin dedi. Kahve içmekten nefret ettiğimi biliyor. Hiç kahve içemiyorum. Çay içemiyorum, kahve içemiyorum. Bu konularda çok ciddi sıkıntılarım var. Kebira da dedi ki şöyle yapalım. Sen sabah bir fincan kahve içme alışkanlığını ufaktan ufaktan kazan. Neden? Birincisi kahve çok güzel enerji veriyor. İkincisi metabolizmayı çalıştırıyor. Üçüncüsü kahvenin içerisine birazcık katacağımız Hindistan cevizi yağı hem sana enerji olarak dönecek hem de ilerleyen süreçteki işte sindirim sistemindeki sıkıntıları, sağlıklı beslenmeye başlayınca işte böyle bir yaşanılan kabızlık var şeyleri ortadan kaldırdığını söyledi. Peki arkadaşım dedim ve 2 gündür buna bu şekilde başladık. Sabah erkenden kalkıyorum.
Yarım litre suyumun içerisine birkaç damla limonumu damlatıyorum, içiyorum. Sonra hiç alışkın olmadığım kahvemi içiyorum. Ama kahvede de şöyle bir güzellik oldu. Bir kahve deniyorum. Açıkçası kahve oranı minimum. Yani normalde bir fincan içeceğiniz kahvenin binde biri kadar içerisinde kafein var. Geri kalan her şey çok faydalıymış. Ama birazcık deneyimlemek istiyorum. Bu deneyimlerimden sonra sizinle paylaşmak istersem öyle paylaşacağım. Önce bir kendim deneyeyim, ondan sonra. O kahvemi içtiğim için kendimi gayet dinç, yani böyle müthiş hissediyorum. Şimdi normalde eliptiği 1 saat yaptığımı biliyor Kebir ama şunu söyledi. Aç karınla yapılan bir eliptik olduğu için 30 dakika ya da 45 dakika yapmam gerekiyor. Bundan fazlası zarar olabilir dedi. Tamam dedim. Dakika olarak da eliptik düştüğü için sıkıntı yok zaten. Hani 15 dakika daha erken inmiş olacağım üzerinden, öyle düşündüm. 2 gündür çok mutlu bir şekilde işte kulaklığımı takıyorum. Son ses müzik, motivasyon, enerji, kahvede ciddi anlamda bu yaşıma kadar hiç tüketmediğim için midir nedir? Beni böyle en üst ivme seviyede enerji verdiğini hissediyorum. Çok şükür o da güzel. Ondan sonra bana şunu söyledi. Aralıklı oruç yapmış mıydın dedi. Ben de ilk diyete başladığım sürecimde aralıklı oruçla başladım 3 ay kadar ve gerçekten etkisini görmüştüm dedim. O zaman bir aralıklı oruç sürecine tekrar girsen nasıl olur? Hem hızlı bir yağ yakımın olur hem de belli bir saatten sonra yemek yememen gerektiğini bilirsin dedi. Buna da tamam dedim. Aralıklı orucu nasıl yapıyorduk? 2 ana 2 ara öğün olarak besleniyorsunuz. Ara öğünlerde de kendini zorlama. Yemek istiyorsan ye, yemek istemiyorsan çok da kendine bir baskı gösterme. Birazcık bedenini dinle, vücudunu dinle ve lütfen olabildiğince stresten uzak dur dedi. Stresten bu süreçte çok uzak durabileceğimi düşünmüyorum. Ne yazık ki tüm dünya stres altında ki benim hem iş olarak hem genel itibariyle yaşadığım şu anki zaman dilimi olarak çok stresli geçiriyorum. Biraz da fazla pimpirikliyim. Her şeyi çok kafasına takan, her şey kendi kontrolünde olsun isteyen bir insanım. Sanırım bu da beni birazcık yıpratıyor, yoruyor. O yüzden kötü giden bir süreci şu anda sizinle paylaşıyorum. Ben de diğer insanlar gibi, normal insanlar gibi zor bir süreçten geçiyorum. Ara ara sizler gibi ben de motivasyonumu kaybediyorum. Şu an bu bir motivasyonumu kaybettim ama tekrardan kazanıyorum videosudur. Hatta şunu söyledim. Büşra'cığım dedim. Her şeyi iyi, hoş bir şekilde paylaşıyoruz ama motivasyonumuzu kaybettiğimiz anlar olduğunda insanlarla paylaşalım. Ben şimdi bu videoyla tekrardan 2 hafta sonunda tekrardan sağlıklı yaşamayı seçmiş birisi olarak bir sürece başladım. Siz de bu süreçte benimle birlikte olmak ister misiniz? Benden isterseniz bir gün ne yedim, nasıl beslendim, nasıl sağlıklı bir şekilde geçirmeye çalıştığım gibi bir video da çekebilirim. O aralık içerisinde biraz aralıklı oruçtan da konuşuruz. Böyle bir video içeriği çekmek istedim. Olabildiğince kısa konuşmaya çalıştım. Sizi de çok sıkmamak adına. Ama diyeceğim şu ki eğer siz de benimle birlikte başlamak isterseniz yapmış olduğumuz genel itibariyle alışkanlıklarımızın saatlerini değiştirdik, spor saatimizi değiştirdik ve aralıklı oruçla beslenmeye tekrardan başlıyorum.
Her şey benim için hayırlı ve güzel olur. İnşallah bu süreci iki ileri bir geri götürsem de bir şekilde sürekli bir yapamayacağım korkusu içimde olsa da ben vazgeçmeyeceğim. Benim sürecim biraz daha uzun olabilir. Olsun. Ben vazgeçmeyeceğim. Zoru başarmak en önemlisi. O sürecimi bitirdiğim zaman, her şey güzel olduğu zaman geri dönüp izlemek adına bu videoları çekip buraya sabitliyorum. Bu videolara geri dönüp baktığım zaman ne kadar zor süreçlerden geçtim. O zaman yapamayacağım diye düşünüyordum. Bak şimdi yaptım Büşra demek istiyorum. Hem sizi birazcık harekete geçirmek istediğim hem de kendime bir anı olarak bir başarımı da burada gerçekten görmek adına bakmış olmak istiyorum. O yüzden beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu kapatmadan önce şunun tadına bakalım. Ben arka planda dediğim gibi birazcık tadına bakmıştım ama burada bakmak istiyorum. <laughs> Yulaf lapası, yulafın çok uzun saatler boyunca tok tutma özelliğinden, yumurtanın da proteinden faydalanarak bence efsane bir kahvaltı olacak. Mesela videoyu aldığımız bir günü ilk bu kahvaltıyla başlayıp kaç saat sonra açlık hissettiğimi de sizinle samimi bir şekilde paylaşacağım. Bakalım lezzeti nasıl olmuş. Gerçekten çok lezzetli. Yulaf efsane olmuş. Yani hiç yulaf yiyormuşum gibi değil. Ciddi anlamda böyle bir pastanın arasındaki kremadan böyle onu alıyormuşum gibi hissediyorum. Zaten muzlu pastayı çok severim. Bunun içerisinde muz var. Yani meyveli bir pastanın kremasını yiyormuşum gibi. Çok lezzetli. Ben çok beğendim. Hurmayla falan birazcık daha tatlandırılabilir. Ya da dediğim gibi bal, pekmez tarzı şeyler de üzerine biraz gezdirip tadını azıcık daha arttırabilirsiniz. Ama benim için bu kafi, gerçekten çok güzel. Sabah kahvaltısında üzerine birkaç tane badem veya fındıkla enerjisini bir tık daha arttırabiliriz istersek. Ben bu tarifi beğendim, onayladım. Siz de yapmak isterseniz kesinlikle deneyin derim. Ben bundan sonra %90 yulafı bu şekilde yaparım. Açıkçası şekerli vanilyanın tadı efsane. Şekerli vanilya da çok içerisinde az kalori barındıran, işte 5 gramlık bir şekerli vanilyanın yüzde bilmem 0 virgül kaçı şeker. Yani çok çok az bir şeker almış oluyoruz. Ben çok beğendim. En azından hem yulafın tok tutma saatini uzatmış oluyoruz içerisindeki yumurtayla. Hem de yulaf yiyormuş gibi değil de daha böyle bir pasta kreması yiyormuşum gibi hissettirdi. Bununla farklı bir tatlı tarifi de yapabiliriz. Hatta bir magnolia'yı bence bu tarifle de yapabiliriz. Bildiğiniz onun gibi bir lezzet. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.